Merhaba Anka Meşrepler, hoş geldiniz. Bugün belki de yaşamında atabileceğin en önemli adımı konuşacağız. Bu ne biliyor musun? Kendine inanmak, kendine inanmanın gücü. Evet, birçoğumuz hayata birçok hedef peşinde koşuyoruz. Ama çoğu zaman o hedefe ulaşmak için gerekli olan en temel şeyi unutuyoruz. Kendimize inanmamız gerektiğini. Burada kendine inanmanın ve aynı zamanda da buna niyet etmenin neden kendini bulmak ve geliştirme yolunda aslında ilk adım olduğunu keşfedeceğiz. Kendine inanmadan ne hiçbir hayalin gerçeğe dönüşür ne de o dönüşümün başlar. Her şey bir niyetle ve kendine inanarak başlar aslında. Neden önemli? Şimdi durup kendine şu soruyu sormanı istiyorum. Kendime gerçekten inanıyor muyum? Hedeflerimle, hayallerimle ilgili yeterince güçlü müyüm? Kendine inanmak sadece ben yapabilirim demekten çok daha fazlası. Bu içindeki sınırsız potansiyele güvenmekle alakalı aslında. Başarının ve mutluluğun başkalarının elinde değil de tamamen senin kendi içindeki güçle mümkün olduğuna inanmak. Dışarıdan hiçbir koşula, hiçbir kimseye bağlı olmadan sadece kendi gücünle mümkün olduğuna çok kalpten bir şekilde inanmak aslında. O yüzden başkalarının onayı ya da desteği olmadan içindeki sesi duymaya ve ona güvenmeye başlamak ilk adım olmalı. O içsel sesi duyduğun zaman yaşamındaki tüm engelleri aşabilecek gücün sende var olduğunu göreceksin. O içsel sesin, yani otantik kendi sesin o kadar önemli ki hayatındaki belki de birçok şeyi o sesten dolayı yapıyorsun. Çünkü kendine inanmak seni tanımlayan sınırlamaları ortadan kaldıran ve seni özgür kılan bir yolculuk. Burada belki o içindeki sese şu anda da inanıyorsun ama o senin kendi otantik sesin değil. O dışarıda, dışarıki koşullara bağlı olan ses. Şimdi kabul edelim öncelikle, çoğumuz kendimize inanmaktan çoğu zaman korkarız. Bu korku, başarısız olma endişesi, başkalarının bizi yargılamasından duyulan kaygı ya da geçmişte yaşadığımız olumsuz deneyimlerin izleri olabilir aslında. İşte biz asıl bu sese inanmak istemediğimiz için korkuyoruz. Çünkü bu gerçek değil. Gerçek şu ki bu düşünceler senin içsel gerçekliğini yansıtmıyor. Bunlar sadece zihninin yarattığı sınırlamalar ve geçmişten kalan yankılar, geçmiş inançlar. Eğer bir kez bile olsa ya ben yeterince iyi değilim dediysen bu sadece her zaman seni durduran, senin peşinden gelen bir gölge olacak. O yüzden kendine inanmak bu gölgeleri geride bırakmak ve kendi ışığını bulmak anlamına geliyor. Bu kendi içine yönlendiğin zaman da tüm soruların cevabının orada saklı kaldığını anlıyorsun. Ve hayatında neler değişiyor?
Kendine güvendiğin bir anı düşünmeni istiyorum. O anda dünyaya karşı hayatında nasıl değişiklikler olur? Her şeyi yapabileceğinin inancının sende olduğunu düşün. İşte bu yüzden bu güçlü bir motivasyon kaynağı ve bunu kaybettiğimiz için çoğu zaman bir şeylere eksik kalıyoruz. Ne olursa olsun hayatta karşılaştığın her zorlukta içsel sesin sana rehberlik ediyor ve o ses seni her seferinde ayağa kalkmaya, yeniden başlamaya, hadi şimdi tekrar demeye davet ediyor sen onu duyduğun sürece. O yüzden sadece başarıya değil, hayatta mutlu ve tatmin dolu bir yaşam sürme yolu da açıyor bu. Başarı nedir? Başarı sadece dış dünyada kazanılan bir şey. Dışarıdan böyle onay almak için yaptığımız bir şey. Ama asıl zafer içsel dünyanda kazandığın savaş. Asıl burada başlıyor her şey. Ve niyet etmek de tüm bunların ilk adımı. O yüzden birazcık da niyet etmenin gücünden bahsedelim istiyorum. Kalbine böyle bir tohum ekiyormuşsun gibi düşün niyeti. O tohum senin kendi potansiyelini gerçekleştirmek için attığın aslında ilk adım. İlk ve en önemli adım. Niyet bir hedef belirlemek değil, bu hedefe giden yolda aslında kararlılıkla ilerlemek demek. Kalbinde, aklında, ruhunda bir hedefe odaklandığında evrene çok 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 güçlü bir mesaj gönderirsin. Bu mesaj da şudur: ben buna hazırım. Hadi bunu benim için gerçekleştir. Bu mesaj hem seni harekete geçirir hem de evrenin bütün olasılıklarını, bütün kapılarını sana açar. Çünkü niyet ettiğinde hayat seni desteklemeye başlar. Zorluklar artık engel olmaktan çıkar, seni güçlendiren birer basamak olur. O yüzden niyet seni kendi yolunda hizalanmak için kendi yoluna adayan, önündeki tüm bariyerleri kaldıran en büyük gücün. Ve her şeye her zaman bu kanalda bir niyetle başlayacağız. Öncelikle kendimize inanıp niyet ederek bütün başlangıçlar için çok güçlü bir temel atmış olacağız. Aynı tıpkı anka kuşunun küllerinden yeniden doğması gibi. Bu iki güç bir araya geldiği zaman seni durdurabilecek hiçbir şey kalmayacak çünkü temelin çok sağlam olacak. Kendine inanarak niyet ettiğinde aslında hayatındaki tüm kapıların anahtarları da açılmış olacak. Şimdiye kadar belki birçok şey duydun, birçok şey dinledin. Ben burada sistemli bir şey anlatmak istiyorum sana. Nereden, nasıl başlamalıyım? İlk adımım ne olmalı ve en son kendimi kabul etme, kendimi sevme, kendim olma, kendi yolumda ilerleme aşamasına nasıl gelebilirimi sistemli bir şekilde anlatacağım. Her gün içindeki gücü uyandırmak için küçük adımlar atarak başla öncelikle. Belki her sabah uyandığında kendine inanarak Bugün benim için yeni ve güzel bir başlangıç olacak diye niyet edebilirsin. Çünkü gerçek dönüşüm burada başlıyor. Sadece düşüncelerimizle de kalmıyor, aynı zamanda onu eyleme dökmeye başlıyoruz böyle olunca. Ve bu yolculukta da kendine inanarak başladığın, attığın her adım da seni özüne daha da yakınlaştırıyor. Şimdi bu videoyu kısa bir niyet çalışmasıyla bitirelim istiyorum. Peki ben nasıl niyet edeceğim? Yani bu ne demek? Hangi cümlelerle etmeliyim diyorsan senden tek istediğim şey şimdilik şu olacak. Gözlerini kapat, derin derin nefesler al ve bu kaygıları, korkuları serbest bırak tamamen. Sadece derin nefesler al ve o içindeki, kalbindeki özle kavuşmaya niyet et öncelikle. Ve sonra hep beraber belki şununla başlayabiliriz. Ben kendime inanıyorum, İçimdeki gücü sevgiyle kabul ediyorum. Her adımda kendime daha fazla güveniyorum. Bu yolculukta niyetim içsel ışığımı uyandırmak ve potansiyelimi gerçekleştirmek. Bu cümleleri tekrar ederken kendi cümlenizi bulmanız çok daha iyi olur tabii ki. Bunları tekrar ederken içinizden gelen o enerjiyi hissedin. Kalbinde bir ışığın parladığını, seni ısıttığını hisset, fark et. Bu ışık senin yolculuğunda seni destekleyen en güçlü kaynağın olacak. Ben seni bu yolculuğa çıktığın için tebrik ediyorum. Çünkü kendine inanmakla ve niyet etmekle başladığın bu yolda en güçlü adımı atmış oldun. Eğer sen de benimle bu yolculuğa devam etmek istiyorsan ben buradayım. Kendine inanarak başla ve niyetinle yolunu aydınlat. Bir sonraki videodaysa o içindeki otantik sesi nasıl bulursun? Bundan konuşacağız. Ama bunun da ötesinde içindeki korkularla nasıl savaşırsın? Bu korku frekansından nasıl çıkabilirsin? Bunlar önemli olacak. Bu ikisinden bahsedeceğiz daha sonrasında. Biliyorsun ki içindeki güç seni küllerinden doğuracak. Kendi ışığını uyandır ve dünyaya ışık saçmaya devam et lütfen.